Şimdi İstanbul Modern'e bakıyoruz. Renzo Piano ve ekibinin tasarımı İstanbul Karaköy Galataport tesisleri içerisinde yer alıyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Binanın direkt güneş ışığı altında verdiği grafikle bulutlu bir hava altında verdiği grafik arasında ciddi farklar var. Kompozit bir taşıyıcı sistem var. Yani betonarme elemanlar ve çelik elemanlar aynı sistem içerisinde kullanılmış. Mesela bu dairesel betonarme kolonu bir alüminyum panelin üzerine saplayıp üzerine bir bilezik dönüp geçmemişler. Orada bir iç bükey yuva oluşturulmuş. Böylece derzlerin kesintisiz bir şekilde devam etme şansını yakalamışlar. Betonarme kolonlardaki yine hani kalıp işçiliği mükemmele yakın, beton yüzeyi pırıl pırıl yumuşacık, yanağınızı sürmek istiyorsunuz. O kadar güzel bir yüzeyden bahsediyorum. Zaten şantiye sürecinden de fotoğraflara baktığınızda adeta böyle ahşap parkeyi korur gibi betonarme elemanlarını koruduklarını fark ediyorsunuz. Bu brüt beton yüzeyleri artık çok ender gördüğümüz uygulamalar değil. Ercan Havalimanı'nın betonarme kısmı veya Dalaman Havalimanı'nın betonarme kısmında da benzer yaklaşımı görüyorsunuz. Orada da yine lokal değerlendirmeler yaptığınızda pırıl pırıl yüzeylerle karşılaşabiliyorsunuz ama mesela Dalaman Havalimanı'ndaki şu çatı ışıklığının altındaki birleşimlere baktığınızda hakikaten problemli yüzeyleri olduğu gibi kabul ettiklerini görüyorsunuz. Yine Ercan Havalimanı'ndaki brüt betonlara baktığınızda hani sıkça segregasyon e, tadilatları yapıldığını görüyorsunuz. İstanbul Modern'in betonarmesinin içerisinde de bu tip tadilatlar görüyorsunuz ama diğerlerinin içerisinde çok daha az kalıyor. Ama tabii ki hani projenin ölçeği de burada etkili. Yani bir havaalanı kalite kontrolünü yapmakla İstanbul Modern ölçeğindeki bir yapının kalite kontrolünü yapmak arasında gerçekten farklar var. Binanın ortasında bir dikey sirkülasyon holü var. Merdivenler bu alana yerleştirilmiş. Tasarımcının burada çok ciddi bir şeffaflık arayışı olduğunu anlayabiliyoruz. Dikkat ederseniz basamakların arasındaki rıhtlar boş bırakılmış. Bu aslında Türkiye'deki kullanıcıların ve haliyle Türkiye'deki işletmecilerin çok tercih etmediği bir uygulama. Mahremiyet kaygılarından dolayı anlaşılır da birçok açıdan. Cam korkuluklara baktığınızda dikkat ederseniz önünde bir paslanmaz küpeşte var ve çok ince çubuklarla yine narin e, spiderlara bağlanmış ve kontrastı çok yüksek bir eleman olmasına rağmen arkasındaki camın üzerindeki yansımasının çok az olduğunu fark edebilirsiniz. Burada da özellikli bir cam, yani yansıma konusunda özellikli bir cam kullanıldığının ipuçlarını veriyor. Cam korkuluklara baktığımızda hani ölçmedim ama sekiz artı sekiz veya on artı on lamine cam kullanılmış. Temperlidir de. E, temiz bir rodaj ve hani laminasyon işçiliği oldu. Zaten her yerinden belli. Bu lamine camlar güvenlik arayışı olan yerlerde özellikle kullanılıyor. Böylece hani kırıldığında yerinden dağılmıyor. Bariyer işlevini sürdürmeye devam ediyor. Zaten bu tip uygulamalardaki kırık camlara da bakarsanız üzeri paramparça olmuş olmasına rağmen işlevini yürüttüğünü siz de fark edebilirsiniz. Camların rengine de dikkatinizi çekerim. iki artı iki dört kat cam görmemize rağmen en ufak bir renk kayması yokmuş gibi görünüyor. Yine Ercan Havalimanı'ndaki örneğe baktığımızda hafif bir yeşile kayma dikkatinizi çekecektir. Camlar katmanları artmaya başladıkça yeşile çalma eğilimi gösterirler. Özellikle İzmir'deki Adnan Menderes Havalimanı'nda belki hani tasarımcının da bir tercihidir bu hani aşırı yeşil ortam ama tavandaki karkas sisteminin de renklerine ve onun camlarla ilişkisine baktığımda bana sanki çok fazla hani üzerinde durulmamış izlenimi yaratıyor açıkçası. Dalaman Havalimanı'nda da yine hani yeşeren camlar görüyoruz ama buradaki hani tasarıma açıkçası yakıştığını veya o tasarımın bir parçası olarak kullanıldığı gibi bir izlenime kapılıyorum. Şimdi o örnekleri görüp tekrar İstanbul Modern'e dönüp baktığınızda hakikaten buradaki renksizlik ve hani güçlü geçirgenlik sizin de dikkatinizi çekecektir. Şimdi duvarlara baktığımızda mesela burada Beyaz yüzeyle yukarıdaki kiriş tamamen hemyüz olmasına rağmen bir fuga ile ayrıştırarak beyaz rengi yukarıya taşırmamayı tercih etmişler. Betonarme sistemin olduğu düzlemle duvarların olduğu düzlem net bir şekilde birbirinden koparılmış. Bu da hani gözün tatmini açısından çok temiz bir sonuç ortaya çıkarmış. Yapının genelinde süpürgelik kullanılmamış. Bu iddialı bir uygulama. Aynı fuga zeminlere de işlenmiş. Yine bunu yapabilmek için zeminin mükemmel bir terazide olması, duvarların da gönyesinin şakülünün kusursuz olması gerekiyor. Mesela bu sahnede tek yönden ışık almasına rağmen ki bu hani duvarlardaki işçilik kusurlarını en çok gösteren koşuldur. Herhangi bir kusur görmediğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Siz burada bir renk dalgalanması görüyorsanız o muhtemelen şu anda hani izlediğiniz platformun hani kodek ayarlarından dolayıdır diye tahmin ediyorum. Yapının genelinde açık tavan uygulaması yapılmış. Yani mekanik ve elektrik ekipmanları açıktan geçiyor ve bunlarda da mimari elemanlarda olduğu gibi dört dörtlük bir işçilik çıkarıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun ipucunu alabilmek için de en zorlu düğüm noktalarını incelerseniz aslında nasıl bir çalışma yapıldığı ile ilgili sonuçları ortaya çıkaracaktır. Mesela yine Galata Port'un hemen yanında yer alan Starbucks'ın tavanına baktığınızda orada da açık tavan uygulaması yapılmış ki hani Starbucks bu konularda iyidir aslında. Çok nitelikli uygulamaları da vardır. Burada yaptığı gibi hani fırçalı boyalarla devam ettikleri tavan uygulamaları da vardır. Hani ikisine arka arkaya baktığınızda tasarım yaklaşımı arasında hani ne kadar farklı hassasiyetler gösterdiğini anlayabilirsiniz ama hani şunu da demek istemiyorum. Bu kötü tasarımdır, o iyi tasarımdır değil. Ama oradaki işçilik arayışının buradaki işçilik arayışından çok daha farklı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu fanların mesela duvarla ilişkisine baktığımızda dikkat ederseniz menfez yapmamışlar. Çevresinde bir pervaz da yok. Haliyle bir pervaz olmadığı için burada çok temiz bir duvar işçiliği çıkarılmak durumunda kalınmış. Ve bu iki farklı malzemenin birleşiminde hani mastiklerle vesaire kötü bir işçilik çıkarılmasındansa bir santimlik bir fuga bırakılıp çok temiz bir sonuç elde edilmiş. Yangın dolaplarında da benzer fugalar e, devam ettirilmiş. Gerçi bu dolap kapağında hafif bir sarkma söz konusu. Orada menteşenin bir ayarını yapmak gerekiyor. Betonarme plakların olması gereken yerlerde pütürlü böyle füme renkli bir uygulama görüyorsunuz. Akustik kaygılarla yapılmış bir püskürtme uygulama. Şimdi bu yapının hani mimari konsepti ortodontik geometrilerden oluşuyor. Yani doksan derecelerle dönen dikdörtgensel mekanlardan bahsediyorum. Akustik açıdan problemli bir durum. E onun haricinde akustik açıdan çok zafiyeti olan yapı malzemeleri söz konusu. Yani camlar ve betondan bahsediyorum. E hiçbir tekstil yok ortada. Hani yeşillik yok. Bunlar yine akustik tarafta fayda sağlayan elemanlar. İşte bu hani problemleri çözebilmek için de bütün betonarme döşeme görülmesi gereken yerlerde bu uygulamayla çözüm yolu aranmış ve hani yeterli faydayı da sağlamış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zeminlerde bir çeşit e, cilalı beton uygulaması var. Üzerinde bazı çizgiler dikkatinizi çekecektir. Şimdi beton çok gevrek bir malzeme. Yani elastik veya plastik esnemesi olmayan, hani herhangi bir basınç veya çekme kuvveti altında çatlayabilen bir yapı malzemesi. O yüzden bu kesikler, hani derzler atılır ki olası hareketlerin sönümlemesi için gerekli boşluklar verilir. Ama her ne kadar bu tip önlemler alınmış olsa da bazı çatlakların oluştuğunu görüyoruz. Hemen üç beş santim yanındaki derzden aslında tasarımcıların bu noktada bir hareket beklentilerinin söz konusu olduğunu anlıyoruz ama bazen de hani Olmayınca olmuyor işte. Bunu birkaç noktada da devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi burada bir yangın kapısına bakıyoruz. Dikkat ederseniz rengi duvar renginden biraz farklı. Yangın kapılarında genelde elektrostatik fırın boya uygulaması yapılır ve hani farklı bir boya teknolojisidir. Genelde bu sebepten bazı kaçıklıklar söz konusu olabilir. Ama burada ciddi bir ton farkı söz konusu. Kapıda R A L dokuz bin on kullanıldığını tahmin ediyorum. Bunların açıkçası değiştirilmemiş olması beni şaşırttı. Renzo Piano'nun hani nazarlık kavramıyla tanıştığı nokta burası olabilir. Yapının terasına çıktığımızda aşağı katlardaki hani kusursuza yakın işçilikten hani oldukça uzakta bir hani iş çıkarıldığını söyleyebiliriz. Bunlar ön dökümlü bir çeşit beton elemanlar. Harçlı uygulama yapılmış, yani yapıştırma. Terasın dış çerçevesinde bir yansıma havuzu var. Şimdi yansıma havuzlarının amacı hemen arkasındaki eserin, binanın, yapının, herhangi bir güzelliğin suya da yansımasını sağlayarak başından sonuna ilgi çekici bir grafik ortaya çıkarmak. Bu sebeple de yansıma havuzlarında fıskiye olmaz. Zemini olabildiğince koyu renktir yansımayı maksimumda verebilmek için ve sığ sular kullanılır. Mesela kanyonun zemin katındaki havuzlar yine sığ ve koyu renk olmakla beraber üzerinde fıskiyeler olduğundan dolayı herhangi bir yansıma özelliği vermiyor. Tasarımcı orada öyle bir arayış içerisinde olmamış. Ama hani boğazın rüzgarı ve hesaba katılmamış muhtemel martı hareketlerinden dolayı bu etkiyi istedikleri gibi alamadıklarını açıkçası söyleyebilirim. Bunun Türkiye'deki en hani temiz ve beklenen sonucu veren uygulaması bence Zorlu'nun içerisindeki Apple'ın hani skylight çatı ışıklığının çevresindeki uygulama. Orada gerçekten hani Alo.
Nasıl gidiyor çekim?
İyi, kayıttayım şu anda.
Tamam, sana mesaj atacağım. Mutlaka çıkmadan okuman gereken şeyleri yazacağım, tamam.
Tamam hayatım, tamam karıcığım.
Unutma bak, unutma. Mesajına bak mesaj.
<laughs> Tamam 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 aşkım. Hadi bay bay. Ha bir de bu yansıma havuzlarının bir diğer amacı da sudan hani yansıyan ışığın tavanlara veya arkasındaki duvarda verdiği etki, ama o bende zaten hani olumlu bir etki bırakmıyor. Daha ziyade böyle hani her şey dahil bir otelin havuz kenarı kafeteryası izlenimi yaratıyor. O anlamda kişisel görüşüm olarak söylüyorum bunu. Bende bir heyecan yaratmıyor. Ee, İstanbul Modern, Renzo Piano ve ekibinin tasarımı, meşhur bu Paris'teki Pompidou Kültür Merkezi'nin de mimarı. Tasarımın hayata geçirilme tarafında hani pırıl pırıl muhteşem bir iş çıkarıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Selam. Bu bayram tatili vesilesiyle iki üç günlük bir boşluk yakaladım. Öncesinden iki üç projenin fotoğraflamasını yapmıştım. Onları karşıma ekledim ve e, burada mimar tasarıma çok fazla girmeden yapı elemanları tasarımı ve yapı teknolojileri üzerine biraz sohbet edelim istiyorum. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım.